Electrolux kurutmalı çamaşır makinesi. Cihazımızın enerjisini açmak için açma kapama tuşuna basarak cihazımızın enerjisini açıyoruz. Açtıktan sonra ilk program Eco programı, kırk ile altmış derece arasında derecesini otomatik olarak cihaz kendisi belirliyor. kırk ile altmış derece arasında bir derece belirliyor. Süreyi uzun tutarak elektriği az harcamasını sağlıyor. İkinci program pamuklu çamaşırlar bölümü. Üçüncüsü sentetik çamaşırlar, naylonsuz tarzı çamaşırlar, tül perdeler bu sınıfa girer. Hassas kıyafetler bölümü, yünlüler ve elde yıkanacak kadar hassas kıyafetler. Parfüm programı, Electrolux'un özel parfümü vardır. Web sitesinde satılıyor. Ee, bu parfümü alıp yumuşatıcı gözüne koyuyorsunuz bir şişe. bir kilo çamaşırı yirmi beş dakikada buharla tazeleyip arkasından koymuş olduğunuz parfümle de parfümlüyor. Sıkma su boşaltma özel olarak ekstra yapmak istersek, ekstra olarak durulama yapmak istersek, sırf durulama yapmak istediğimizde kazan temizleme programı, kazan temizleme programı da Electrolux'un özel kazan temizleme ilacıyla yapılan bir işlemdir. Deterjan gözünün orta kısmına kazan temizleme ilacından koyuyoruz. E, bu programa getirip boş çalıştırıyoruz. İçerisindeki bütün oluşumları temizleyip dışarı gider yoluyla atılmasını sağlıyor. Bunu e, kullanıma bağlı olarak üç ay ve altı ayda bir e, yapılmasını tavsiye ediyoruz. Spor giysiler, outdoor, outdoor dediğimiz yağmurluk tarzı ürünler, su geçirmeyen kıyafetler, blue jean kot pantolonları bölümü, ultra wash yıka kurut beş kiloluk. Ee, sadece bu programa getirdiğimizde ilk etapta yıkamayı seçer, kurutmayı seçmez beş kilo olarak. Biz buradan kurutma fonksiyon tuşuna bir kere bastığımızda kurutma ilave ederiz. Kurutma ilave ettikten sonra otomatik olarak süre dört saat on bir dakikaya çıkar ve aynı şekilde yine kilogram olarak beşte kalır. Yıka kurut bir saatlik, bu direkt hem yıkama hem kurutmalı bir programdır. bir kilo çamaşırı bir saatte hem yıkama hem kurutma işlemine yarıyor. Yanlış bir işlem yaptığımızda buraya ortaya getirdiğimizde otomatik olarak resetleme işlemini gerçekleştirmiş oluyoruz. İlk programı pamuklu programı seçtik diyelim. Seçmiş olduğumuz programa göre derecesini, sıkma devrini, süresini cihaz kendisi belirliyor. Bunlarda herhangi bir değişiklik yapmak istersek sıcaklık yazan yere dokunduğumuzda yirmi derece en düşük, yıldız işareti soğuk su, doksan en yüksek. Kaç derece istiyorsak buradan değiştirebiliyoruz. Sıkma devri bin altı yüz olarak belirler. bin dört yüz, bin iki yüz, bin sekiz yüz, altı yüz, dört yüz sıkma yok. Suda bekletme beyaz çamaşırlar için tekrar bastığımızda bin altı yüz devire geri dönüyor. Opsiyonel seçenekler. Ön yıkama istersek buraya basıyoruz, buraya basıyoruz. Çift deterjanlı ön yıkama işlemi yaptırıyor. Leke çıkarma, özel leke çıkarıcılar vardır. Perwoll'ler, Costalar. Onlardan kullanırsak buraya basıyoruz. Ön yıkama gözüne leke çıkarıcıyı koyuyoruz. Zamanı gelince kendisi oradan alıp leke çıkarma işlemi gerçekleştiriyor. Leke çıkarma ile ön yıkama aynı tuştan çalıştığı için e, birini seçebiliyoruz. İkisini aynı anda seçtirmiyor bize otomatik olarak cihaz. Sadece birini seçebiliyoruz. Time Manager'da vermiş olduğu yıkama süresini buradan Time Manager'a basarak yıkama süresini kısaltabiliyoruz. Saat işaretinin altında tek bir tırnak kalana kadar süreyi düşürebiliyoruz. Tek tırnaktan sonra tekrar bastığımızda otomatik olarak başa dönüyor. Time Manager'dan yıkama süresini kısaltmadığımız takdirde cihaz seçmiş olduğumuz programı ve içerisine çekmiş olduğu çamaşırın su miktarına göre kendisi en ideal süreye düşürecektir.
Kurutma ilave etmek istiyorsak, hem yıkasın hem kurutsun ilave etmek istiyorsak kurutma fonksiyon tuşuna bastığımızda otomatik olarak kilogramı altı kiloya çeker. Hem yıkama hem kurutma yaptığımızda altı kilo olması gerekiyor. Kurutma yapmazsak zaten o ana programda on kilo olarak yıkama işlemini gerçekleştirecektir. Kurutmayı seçtikten sonra otomatik kurutma ve süreli kurutma. Otomatik kurutmaya bastığımız zaman güneş işareti içi boş, ütülü kurutma. Tekrar bastım güneş işareti içi yarım dolu, dolaplık kurutma. Tekrar bastım güneş işareti içi full dolu, full kurutma. İpten alınmış gibi kupkuru yapar. Ancak şöyle e, burada total süre gösterir yedi buçuk saat. Bu total süre yıkamadan da aynı zamanda kısalttığını düşünürsek makinenin ve kurutmada da e, diyelim ki e, üç saat kurutma veriyor. Ancak bir buçuk saatte içindeki çamaşır kurudu. Geri kalan bir buçuk saati çalıştırmaz ve işlemi sonlandırır. Sırf kurutma makinesi olarak kullanmak istediğimizde de yine aynı mantıkla işliyor. Yine pamuklu programda seçmiş olduğumuz gibi yine aynı şekilde otomatik kurutmadan programı belirleyip sadece kurutma olarak kullanabiliyoruz. Kurutma sembolüdür ve yıkama sembolü. Yıkama iptal ettiğimiz zaman yıkama tarafı tamamen söner. Sadece kurutma yanar. Kurutmayı söndürdüğümüzde kurutma tarafı komple sönmüş olur. Süreli kurutmada da kendiniz belirliyorsunuz. on dakika, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk diye bu devam eder. Ne kadar süre belirle-, belirlerseniz o süre zarfı içerisinde kurutma işlemi yapar. Ee, o süre zarfı içerisinde eğer ki kurutma işlemi yapmadıysa da süre otomatik olarak vermiş olduğumuz süre sonlandığı için bitirir. Başlangıç erteleme bir saat, iki saat, üç saat, dört saat sonra başlasın dedim. Start'a bastım, dört saat bekler, sonra çalışmaya başlar. Bu yirmi dört saate kadar da erteleyebiliyorsunuz. Bir diğer özellik de düğmelerin altında ekstra fonksiyonlar var. Onları hemen size anlatayım. Ön yıkama tuşuna üç saniye basılı tutulduğunda ekstra durulama, yani makine normalde durulama işlemini yapıyorsa bunu aktif ettiğimiz zaman artı durulama işlemi yapıyor. Daha fazla durulansın diye. Leke çıkarma tuşuna üç saniye basılı tuttuğumuzda ekstra yumuşatma devreye giriyor. Yumuşatıcıyla normalde on dakika çalkalama işlemi yapıyorsa bunu aktif ettiğimizde artı on dakika daha ilave ederek çamaşırın daha fazla yumuşak çıkmasını sağlıyor. Time Manager tuşuna üç saniye basılı tuttuğumuzda çocuk kilidi devreye giriyor. Çocuk kilidi devreye girdiği zaman hiçbir tuşlar çalışmaz. Ee, yine aynı şekilde devre dışı bırakmak için de Time Manager tuşuna üç saniye basılı tutup devre dışı bırakabiliyoruz. Kurutma fonksiyon tuşuna üç saniye basılı tutulduğunda kırışıklık önleme sistemi devreye giriyor. Kırışıklık önleme sistemi de, e, çalışma şekli şu şekildedir. Bunu seçtiğimiz zaman yıkama ve kurutma işlemini bittiğinde siz gelip makineye müdahale edene kadar çamaşırı beş dakikada bir kazanı boş çevirir. İçinde kuruyan çamaşır tekrar kırışmasın diye. Siz gelip kapağını açıp işlemi durdurduğunuzda otomatik olarak kırışıklık önleme sistemi de devre dışı kalacaktır.
Artı olarak her kurutmadan sonra cihazımızı kazan temizleme programına getiriyoruz. Buradan kurutma seçiyoruz. Yıkamayı iptal ediyoruz. on iki dakika kazan tiftik temizleme programı. Kurutma esnasında oluşan havları, tiftikleri on iki dakika boyunca hızlı bir şekilde az bir suyla çevirerek tamamen filtreye indiriyor aşağıya. Siz de sadece alt taraftaki filtreyi söküp temizlemeniz kalıyor geriye. Bunu her kurutmadan sonra yapmanızda fayda var. Ondan sonra cihazımızı çalıştırdıktan sonra kapının kilitli olduğunu gösterir kilit işareti. Kilit işareti yandığında kapıyı açmaya çalışmayın. Time Manager tuşuna üç saniye basılı tuttuğunuzda çocuk kilidi devreye girer. Nasıl devreye girdiğini göstermek amaçlı gördüğünüz gibi devreye girdi. Yine aynı şekilde iptal etmek için Time Manager tuşuna üç saniye basılı tuttuğumuzda ekranda sembol söndüğünde otomatik olarak iptal olur. Deterjan gözümüz, ana yıkama deterjan gözü. Ön yıkama istersek ikisine birlikte. Yumuşatıcı vernel gözü max yazısının üstüne çıkmayacak şekilde dolduruyoruz. Sıvı deterjan kullanırsak bu şekilde kalıyor. Toz kullanıyorsak bu şekilde açık kalıyor. Deterjan gözünü çıkarmak istediğimizde şuraya basıp kendinize doğru çekip çıkarıyor biliyorsunuz. Bir diğer fonksiyonumuz da tişört işareti. Bunu çalıştırdıktan bir süre sonra ekranda belirir. Bu yandığı zaman içerisine unuttuğunuz, ilave etmek istediğiniz bir parça, iki parça bir çamaşır varsa start stop tuşundan buradan durdurduğumuzda bize kapak kilidini söndürür. Kapağını açıp içine unuttuğumuz çamaşırı tekrar koyup start'a bastığımızda kaldığı yerden devam ettirir. Ee, kullanıcılar arasında en bilinen yanlış şudur, bunu yapmamanız adına. Bu tişört işareti yanıyor ancak içerisinde çamaşırı full doldurmuşum, tam kapasite. Bu yanıyor. Hala çamaşır doldurmam gerekiyor ama içeride yer yok. Yanlış. Bu sadece içerisi tam doluysa doldurmanız anlamında değil, içerisi normal seviyesinde boşsa ve unuttuğunuz bir çamaşır varsa eklemek içindir.